27 Mart Perşembe gününden herkese merhaba. Gündemin öne çıkan haberlerini aktarıyoruz ama bugün gündemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partisinin meclis grup toplantısındaki heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunları bırakın milleti kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak sözleri var. Ve Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özel'in de millet darbe girişimini püskürttü, yeni turp murp yok şeklinde yanıtlaması da öne çıktı efendim. Peki turpun büyüğü neydi? AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında konuşmasını gerçekleştiren Cumhurbaşkanı heybedeki büyük turplar ortaya saçıldığında bunları bırakın milleti kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak dedi. Toplantı sonrasında da gazetecilerin sorularıyla karşılandı ve oradaki bir gazetecinin sorusuyla heybedeki büyük turplar tekrar gündeme taşındı. O görüntüyü ekranlarınıza getiriyoruz. Gündeme taşınan heybedeki turplar, o büyük turplarla ilgili soru ve Sayın Erdoğan'ın cevabı.
Sayın Erdoğan, konuşmanızda turbun büyüğü heybede dediniz. Bu turbun büyüğü CHP'ye kayyum mu yoksa başka bir şey mi?
Turpun büyüğünü soruyor.
Hı hı.
Sen anlatıver.
Tamam, tamam efendim.
Bir diğer gazeteci sen anlatırsın diyor ve devam ediyor. Peki Özel'in cevabı neydi? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın büyük turplar ortaya dökülmedi sözlerini millet darbe girişimini püskürttü, yeni turp murp yok şeklinde yanıtladı ve şimdi o açıklamayı izliyoruz.
Bu ortaya çıksın, kabul ediyorum. Çıkmadığında da aynısını